Hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün çıkılmayan yerlere çıkacağız. Nasıl mı? Giyelim benimle. Bakın. Ya işte. Şimdi buraya gidiyoruz. Arkadaşlar buraya herkes çıkabilir. Bakın. Durun. Bu tekte hemen olan bir şey değil. Şansı olan bir şey. Böyle artık ee, ne yapabiliyorsunuz? Gidebiliyorsunuz Spiderman <clears throat> gibi. Bakın. Suya atladım ben. Buradan aa, kralın evine atladık. Şimdi arkadaşlar altın heykelin üstüne nasıl çıkılıyor onu göstereceğim. Dur. Arkadaşlar onunla biraz zorlanabilirim. Ama bir şey demeyin lütfen. Durun. Tamam. Bir daha. Arkadaşlar bu tekte olan bir şey değil. Bak böyle tekte olan bir şey değil bu. Git. Ne? Altın ek o. Ya çıkıyorduk. Neyse bir daha bir deneyelim. Hı. Evet geldik. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Bakın altın heykelin üstüne çıktık. Şimdi bunu nerede? Kovanda deneyeceğiz. Bakın size saklanma yeri göstereceğim. İlk önce benim arkadaşım sizi kolayca bulabilir. Zaten bu kolay bir saklanma yeri. Ve herkes verebilir oradan. Nereden? Al oluyordu bir yerde oluyor. Hayır. Hı. Bakın böyle dikkatlice bakın. Ya arkadaşlar buz küpün içine saklanıyorsunuz bakın. Durun. Hayır. Neyse arkadaşlar. Orada saklanma yeri Backrooms'a geldik. Git buradan.
Evet. Bank bank. Hmm. Şimdi kovana gidiyor. Arkadaşlar kovana gidiyoruz. Caprus ne alaka? Arkadaşlar bu arada ben şey oldum. Aa, Eymen oyunda Y T oldum. Karakterim güzel. Arkadaşlar burada şarkı bakın ne yaptım? Ben altın yaptım. Sonunda çok zor yapmadım arkadaşlar. Kolaydı bana göre. Size zorsa para toplamanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü altın yapıyorsunuz, tamam mı? Sonra kovan kapanıyor diye bir şey diyor ya. Sonra geri sarıyorsunuz. Buradan seviye yeniden başlata tıklıyorsunuz. Sonra altın olarak buluyorsunuz. Ama ben a, böyle gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Bu dört. Hayır. Hayır ya. Düştüm. Buradan git bir. Vuy. Vuy. Bir de şura var. Videomuz bitiyor arkadaşlar. Burayı da gösterince bayağı bir uzun olmuş ha. Burada karakterim gözükmüyor. Niye? Bir karakterim bozuluyor. Bazen bozulmuyor. Huy huy huy. Oh my. Bak burayı da göstereyim. Durun. Az önceki bir yere gidelim arkadaşlar. Orada taşı gördünüz değil mi? Şimdi taşın oraya gideceğiz. Arkadaşlar böyle bir de Backrooms'a gitmenin yolu yolları var. A o. Tamam arkadaşlar, burada videoları bitirelim. Benden bu kadar. Bay bay.